Dur bakayım o işi bir arayayım. Evet. Ne yapıyorsun kuzu? Yarını görmedim. Gel bakayım kucağıma otur. Gitti annem, ne oldu yayınmış annem. Ya Onur abi ben seni göremiyorum diyor. Ne oldu? Güldeniz sen neredesin Güldeniz? Evi turluyor. Lokuma bak diyor. Evet ablaşı lokuma bak. Bak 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 kuyruğa bak. Lokum. İyi yaptın. Yeni gelenler beğenilerimiz. Arkadaşlar şu beğeniler işini beğeni işini valla bir halledin yoksa döveceğim sizi. Lokum. Seni döverim çocuk. Ev turladım geldim diye. Evet turlamış neve gördüm. Bugün ne yakışıklı geldi lokum gözüme. Aa, saçları falan değişik ya. Evet böyle yan daradım saçlarını. Allah'ım ya Rabbim ya. Uyudum bizim kız acaba? Anana satayım o ya. Evet şöyle saçını kuaföre götürdüm yandan daradım. Aa, Arza Yıldız. Oya niye kapattın? Kız çocuğun mu uyuyor? He, yatakta ne yapıyorsunuz? <laughs> He, erken yatmışsınız. He. Ya ben şeyi aradım. Çiğdem'le konuştum da. Dedi ki Akis, e, İstanbul Akis var ya. Bayrampaşa oraya kadar gelirsin dedi. Oradan beraber gideriz dedi de. Ya ben de öksürmeye başladım. Acaba korkuyorum. Güner İnge'ye bir şey olurdu ya. Kim gelecekmiş? Ay o niye geliyormuş be? Evet. O da mı orada olacakmış? Yok kadın şey kapar ya. Onun için işte ben de ya ben duş aldım böyle balkona çıktığımda göğsüm bir daha öksürmeye başladım. Ben de bir şey yok da ben hani aslımım ya ondan mı acaba dedim. Bir daha hani bir şey olur mu Güner İnge'ye falan dedim. Ee, ya sabah bakarım eğer çok e, çok öksürürsem gitmem.
Evet. Yani ona göre şey yaparım. He? Ya eğer <coughs> böyle öksürüyorum. Evet, çok öksür. He, işte onu diye, evet. Ya bakarım sabah öksür. Ya ben de ona göre diyorum ki sabah eğer öksürür <coughs> gitmem diyorum. He, ona göre yani. He. E tabii ki. He. He, ya maske takarız ki ben, ben alırım da işte yine de bir şey olur benden bilirler onu diye diyorum. He, yok ben öksürürsem gitmedim gitmem yani. Ya ben evet kadın geldi ondan yaptı dediler çünkü. Yok ben öksürürsem gitmem yani. Sabah bakarım ilaç içtim bir tane de ben duş aldım da herhalde balkona çıktım üşüttüm herhalde göğsüm yanıyor. <coughs> Baksana bayağı öksürüyor. <laughs> Yok gitmem gitmem. Evet gitmem öyle olursa. Ya bir bakarım ona sabah görüşürüz ona göre ya. Tamam. Tamam hadi görüşürüz hadi öptüm. İçtim yıka yüzünü olsan. Tamam hadi öptüm hadi görüşürüz. Ay ne var da bulaşacak ya Allah Allah. Sanki bende bulaşıcı hastalık var. Tövbe yarabbim. Sen bana yakın değilsin korkma bulaşmaz sana. <coughs> Ay buram buram. Burun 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 buram. Ay.